Herkese merhaba. Apple iPhone 5s ile beraber bir de özel kılıf tanıtmıştı. Bu kılıf dışı deriyle kaplı, içi ise iPad'in smart cover'ında olduğu gibi mikrofiber malzemeyle kaplanmış durumda. Bu kılıf Amerika'da 39 dolarlık fiyat etiketiyle satılıyor. İngiltere fiyatı ise 35 pound. Türkiye'de de 200 lira civarında bir fiyat etiketine sahip olmasını bekleyebiliriz bu özel iPhone 5s kılıfının. Bej, kahverengi, siyah, mavi, yeşil ve kırmızı renk seçeneklerine sahip olan bu kılıf hem iPhone 5s ile hem de iPhone 5 ile uyumlu. Elimde iPhone 5 var. Beyaz renkli bir iPhone 5. Bu iPhone 5'in kenarları, arka bölümü bir takım kullanıma bağlı olarak çizilmelere, darbelere maruz kaldı. Şurada görüyorsunuz, düşmeden dolayı meydana gelen bir ezilme durumu söz konusu. Tabi bu da iPhone 5'i kullanma zevkini biraz olsun indirgiyor. Biraz oraya bakınca insan ister istemez rahatsız olabiliyor. Görmüş olduğunuz kapak sayesinde iPhone 5'in bu kusurlarını örtmek mümkün oluyor veya yeni bir telefon, sıfır bir telefon aldıysanız da bu kapak sayesinde, bu kılıf sayesinde iPhone 5s veya iPhone 5'i biraz daha güvenli şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bu kapağı taktığınızda o iPhone 5s veya iPhone 5'in güzel hatları, çekici hatları ortadan kayboluyor. Gördüğünüz gibi bu kapak telefonun arkasını, bu kılıf telefonun arkasını, kenarlarını tamamen kapatıyor. Zaten iPhone 5'i veya 5s'i farklı kılan, insanlara çekici gösteren kılıfın, kapağın kapattığı hatlar. Bu nedenle söz konusu kılıfı kullanıp kullanmama kararı size kalmış. Ancak ben bu kılıflardan, bu kapaklardan bir tane edindim ve şu anda iPhone 5'i bu şekilde bu kapağın içinde kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Söz konusu deri kılıf iPhone 5'in kenarlarını ve arkasını tamamen örtüyor. İçeriye rahatlıkla sokabiliyorsunuz. Daha sonra çıkarmak tabii biraz daha zahmetli oluyor. Eğer kapağın, kılıfın biraz esnememesini istiyorsanız çıkarırken dikkatli olmanız gerekiyor. Hiçbir oynama yok. Birebir iPhone 5s ve iPhone 5'e uyumlu şekilde yapıldığı için tamamen oturuyor. Kapağın altında görmüş olduğunuz gibi kılıfın üzerinde iPhone 5'te ve iPhone 5s'te gördüğümüz o hoparlör, mikrofon deliklerinin de birebir açıldığını, tamamen örtüştüğünü görüyorsunuz. Yine kulaklık jackı, Lightning portu, kamera ve ses kilidi içinde, ses kapatma anahtarı içinde delikler söz konusu bu kapak üzerinde, kılıf üzerinde. Aynı zamanda üstte görmüş olduğunuz güç butonu ve ses tuşları içinde özel işaretler yapılmış. Tabi bu kapak, bu kılıf o tuşların kullanımını biraz daha zorlaştırsa da, biraz daha sertlik hissi verse de yine de çok problem yaratmıyor.
Farklı renkler var söylediğim gibi. Deri bir hayli yumuşak, kaliteli olduğu hissini veriyor. İçerisinin mikrofiber olması da güzel. iOS 7'de bildiğiniz gibi farklı arka plan renkleri var, farklı duvar kağıtları var ve bu farklı duvar kağıtlarını kullanarak da iOS 7'nin arka planını satın aldığınız, sahip olduğunuz kılıfın rengine göre düzenleyebilirsiniz. Benim elimdeki siyah renkli kılıfa özel olarak kullandığım, seçtiğim bir gri renkli arka duvar kağıdı var. Bu duvar kağıdı sayesinde iOS 7'nin görüntüsü, bunun yanı sıra kapağın renk, kılıfın rengi ve gördüğünüz iPhone 5'in ön bölümü, beyaz renkli ön bölümü oldukça güzel bir uyum yakalamış durumda. Bu da cihazın görüntüsünü biraz daha güzelleştiriyor. Kapakla kullanımı biraz daha çekici hale getiriyor. Bunu belirtelim. iPhone 5s kılıfı ile ilgili daha fazla detayı teknoblog.com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz. Şimdilik bu kadar.